İyiyim çok şükür.
Bekledik seni bir şey.
Ve ressamımıza davet gönderdik. Yok yok, siz geleceksiniz zaten.
Dostluk Grup milletvekilleri. Yani zaten 2015'te geldiğimizde sözümüzü vermiştik grupla geleceğiz diye. İşte grup yaptık. Yeni seçim oldu bizde. 2015 10. ayda seçim bitti. 6 parti meclise geldi. İşte şu anda da Çeşitli Parti'nin vekilleri grup olarak yani sizin ülkenize geldik. Çok memnunla, çok teşekkürler, çok sıcak kabul. Yani onun için yine teşekkür ederiz. İnşallah bu bizim son şeyimiz olmayacak burada görüşmemiz. Gelecekte yani vekiller de çok memnun kaldı. Gelecekte de sizin milletvekillerinizi de Kırgızistan'dan görmek isteriz.
Dostluk Grubu milletvekillerini görmek bizim için de çok sevindirici oldu. Biz hep söylediğimiz bir gerçek vardır. Biz diyoruz ki dostluk, iletişim, kardeşlik, dünya kültürlerin birbirini tanıması bizi her zaman daha ileriye götürür. Ve biz bu tür ilişkilerin gelişerek artmasını istiyoruz. Sizlerin burayı ziyareti, bizim milletvekillerimizin sizleri ziyareti ve geliştirilecek bu köprülerle halklar arasındaki iletişimin de gelişmesi doğacaktır. Ve birbirimizi daha yakından tanıyarak, çoğu zaman aynı dilde anlaşarak ve kültürlerimizi birbirimize tanıtarak dostluğu pekiştireceğiz. Dünyanın aslında buna ihtiyacı vardır.
Evet.
Ve biz hep şunu vurguluyoruz. Bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmamış bir devlet olması parlamentolar arasında ilişki kurulmasına engel olmamalı. Çünkü burada var olan bir halkın demokratik seçilmiş milletvekilleridir milletvekillerimiz ve bu ziyaretler daha da geliştirilerek artarsa bu barışa hizmet eder, çözüme hizmet eder, dediğim gibi dünya dostluğuna hizmet eder. O yüzden biz sizleri aramızda görmekten mutluyuz. İleride toplumların birbirlerini ziyaretleriyle Kırgızistan'ı bizim halkımızın tanıması, sizin halkınızın bizim halkımızı tanıması ve ülkemizin bu tarihi, doğal güzelliklerini yakından görmeniz, anlatmanız gittiğiniz yerde bir turizm faaliyeti de başlatacaktır. Üniversitelerimize geliyor öğrencileriniz. Üniversitelerimizin de dünya çapında tanınan diplomalarıyla bizim gururumuzdur ve daha çok öğrenciyi de üniversitelerimizde görmekten mutlu olacağız. Buradan güzel anılarla ayrılacağınıza olan inancımız tamdır. Yine bekleriz. Çok teşekkür ederiz.